Bana çok mu görüyorsun? Sevmek yoksa bir günah mı? Bana çok mu görüyorsun? Sevmek yoksa bir günah mı? Beni neden üzüyorsun? Benim de bir canım yok mu? Döküyorsun yaprak gibi, çiğniyorsun toprak gibi, kaçıyorsun korkak gibi. Benim de bir canım yok mu? Benim de bir canım yok mu? Döküyorsun yaprak gibi, çiğniyorsun toprak gibi, kaçıyorsun korkak gibi. Benim de bir canım yok mu? Benim de bir canım yok mu? Taştan taşa vursan beni, çok severim yine seni. Taştan taşa vursan beni, çok severim yine seni. Düşünmezsin neden beni, benim de bir canım yok mu? Döküyorsun yaprak gibi, çiğniyorsun toprak gibi, kaçıyorsun korkak gibi. Benim de bir canım yok mu? Döküyorsun yaprak gibi, çiğniyorsun toprak gibi, kaçıyorsun korkak gibi. Benim de bir canım yok mu? Benim de bir canım yok mu? Doğru desem yalan dersin, sevap desem günah dersin. Doğru desem yalan dersin, sevap desem günah dersin. Benden daha ne istersin? Benim de bir canım yok mu? Döküyorsun yaprak gibi, çiğniyorsun toprak gibi, kaçıyorsun korkak gibi. Benim de bir canım yok mu? Döküyorsun yaprak gibi, çiğniyorsun toprak gibi, kaçıyorsun korkak gibi. Benim de bir canım yok mu? Benim de bir canım yok mu? Benim de bir canım yok mu?